Evlilik cüzdanı falan sanırım değil mi? Öyle bir şey.
Evet.
Ha.
Evlilik
Evet, buraya geliyor. Birazcık ondan dinlemek istiyorum hikayeyi biraz da.
Yok.
Çok doluyum dedi.
En azından benimle bile görüşmek istemedim Ayşegül Hanım.
Yok, öyle bir şey söylemedi yani. Çok doluyum, o iş bitti dedi sadece. İkiniz de evde oturdunuz, Allah bağışlasın yavruya bakıyorsunuz. Siz baksaydınız da kızınızın çalışmasına müsaade etseydiniz olmaz mıydı?
Ama annesiyle birlikte güle oynaya büyütelim istedik.
Ya ama yine güle oynaya büyür de yani hani o da genç biraz, hani yaşamına bir dinamiklik gelir çalışınca.
Annesi de onun zevkini tada tada büyütsün çocuğunu yani.
Siz istemediniz mi çalışmak için?
Yok, annem istemeyince ben de çok taraftar olmak istemedim çalışmak için. Zaten ben de çok öncesinde çalıştığım için yorgunluklarım da vardı. Çalışma gereğine de ihtiyacımız yoktu aslında.
Çalışmaya gerek duymadınız.
Evet.
İhtiyacınız olmadığı için. Tercih meselesi tabii bu. Evet. Hani. Ne diyorsunuz İsmet Bey? Gelir mi sizin yanınıza acaba? Sorduğum halde mesela.
Eşimi hala seviyorum.
Ha, seviyorsunuz.
Onun da beni sevdiğine inanıyorum. Sadece annemden dolayı olan tatsızlıklardan dolayı en fazla gittiğini düşünüyorum.
Ne bu tatsızlıklar? Yani neydi bu kadar hani...
Önceki evliliğiyle alakalı çocuklarıyla olan problemlerini bizim evliliğimize yansıtmasıydı. Ve annemin de ara ara yapmış olduğu sitemkar konuşmalarıydı.
Ne gibi?
Bizlere de bir şey yap demesiydi.
Eşiniz yaşça bayağı büyük sizden. Yani hakikaten hiçbir sorun yaşamadığınızı söyledi. Nasıl bir şey yani yaşça sizden büyük biriyle evli olmak?
Eşimin aslında benden yaşça büyük olması benim için daha iyiydi. Çünkü ben babasız büyümüştüm bir yerde. Kendimize annem ve bana daha iyi sahip çıkabileceğine inandığım için. Kaldı ki eşim çok olgun bir insandı. Duygusal anlamda da onu sevdiğim için yaşı çok problem etmedim açıkçası.
Peki eşiniz eski eşiyle görüşür müydü?
Hayır, görüşmüyorlardı.
Çocuklarıyla hep irtibattalardı ama.
Görüşseydi sizin için problem olur muydu?
Onu hiç düşünmedim ama olabilirdi.
Çocukları gelip gidiyor muydu sizin evinize, size?
Gökhan gelirdi ara ara. Fakat kızını hiç görmedim.
Yurt dışındaymış galiba.
Ama kızıyla da irtibattaydı. Sürekli hepsi birlikte aslında irtibattalardı. Fakat bunu daha sonrasında bize problem olarak yansıdığında evliliğimizde annemin de ister istemez yapmış olduğu tatsızlıklardan dolayı İsmet'in gitme sebebi oldu bu.
Anneniz aslında kötü niyetle değil yani hani anladığım kadarıyla onlar evlatsa bizimki de evlat diye düşünmüş.
Evet.
Hani çok fazla bilmiyorum nasıl çok mu gittiniz üstüne İsmet Bey'in?
Hayır, hayır.
Sadece söylediniz.
Evet.
Derdinizi ilettiniz.
Aynen öyle. Yani benim torunum, Elif'in çocuğu, üvey evlat mı?
Tabii ki değil.
Onun evladı. Hep onları, hep onları düşününce benim torunum mağdur kalacak.
Ama anne en son siz birlikte tartıştıktan sonra gitti İsmet evden.
Yavrum ben ne dedim ki ona?
Ne oldu?
Hakaret etmedim, bir şey demedim. Çocuğunu da düşün dedim, Elif'imi de düşün dedim.
İsmet'in benden önceki olan çocuklarıyla alakalı mal varlıkları yüzünden olmuş olsa gerek ki bir takım tatsızlıklar yaşadılar. Ve annem de bununla alakalı bazı konuşmalar yaptığı için İsmet artık bunları kaldıramadığını söyledi. Kendi aramızda da tartışma yaşadık ve İsmet evden gitti. Ama ben yine söylüyorum, eşimi seviyorum ve çocuğumu da babasız büyütmek istemiyorum.
Şimdi annenizle mi yaşıyorsunuz hala? Nerede yaşıyorsunuz?
Evet, annem benimle yaşıyor.
Çünkü eşi Avrupa'ya gitti ya, o oturdukları ev boş kaldı. Yani ben de çocuklarına bakıyorum o kadar. Destek oluyorum, kiradaydım.
Ama bir dönem annem İsmet'in ikinci evinde de kaldı. Anne kaldınız.
Kaldı.
Daha sonrasında annem benim yanıma geldi.
Evet. Çünkü o evi de Esra'ya verdi.
Eski eşi mi? Ha kızı.
Kızı.
Kızı da. Evet.
Yani bir oturduğu evi Gökhan'a verdi.
Eşinden boşaldığı benim geçtiğim evi, sonra ben Elif'in yanına gittim ya, ev boşaldı diye hemen ayrımcılık olmasın onu da Esra'ya verdi.
Kaç evi vardı İsmet Bey'in?
3 tane.
3 tane.
Birini eşine vermişti zaten. Yani çocukları büyüyene kadar oturacak diye. Gökhan kız kaçırınca ona bir ev verdi. Eşinde bir ev. Ondan sonra
Anne bize de destek oldu. İsmet evlerinden bir tanesini de benim üzerime yaptı. Çocuk 18.
Ha yaptı.
Evet.
Ha, yani size ev verdi.
Evet.
Daha?
tamam oturdukları ev verdi.
Ne güzel işte. Adamın başka malı yokmuş ki.
Ama onlar koca çocuklar artık evlenmişler, barklanmışlar.
Geri mi alsın onları adamcağız elinden? Onlar da evladı.
Ama daha Melih çok küçük.
Ama o da evladı, o da evladı. Onlar da evladı. Ayıramaz ki.
Hep
Bakın ayırmamış, onlara da ev vermiş, size de ev vermiş.
tamam İsmet Bey emekli ama halen çalışıyor.
Sevda Hanım.
O paralar da gidiyor hep onlara. Yok kaza oldu, yok baba para, yok çalışmıyor. Koca adam çalışsın.
Nafaka alıyor musunuz peki?
Evet alıyoruz.
Ha nafaka da alıyorsunuz. Daha ne istiyorsunuz Sevda Hanım yani? Hani adamcağızın canını mı <laughs> alacaksınız yani? Hani olanı biteni paylaştırmış adam. Öyle değil mi?
Ya öyle de benim çocuğum da yani torunum da üvey değil.
Evet, bu arada mesaj geldi.
Onun çocuğu.
Evet. İsmet Bey geldi. Ben araca gidiyorum. İnşallah yanınıza getirebilirim.
İnşallah.
Peki bir şey soracağım son kez. Evliliğinizde şiddet var mıydı hiç?
Hayır. İsmet en fazla bana bir defa, iki defa belki bağırmıştır.
Bağırmıştır.
Haricinde hiçbir şiddetini görmedim ben.
Ya.
Gayet saygılı bir insandı. Benim de ona bir saygısızlığım tabii ki olmadı. Ama sadece bütün problem